Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S tercih canavarları, o beklenen gün geldi ve yarın artık sonuçlarımız açıklanıyor. Dolayısıyla bu videoda sizlerle beraber hem yarın neler yaşayacağız, nasıl bir e, gün geçecek bizim için, yoğun olacağı bir kere kesinlikle e, söyleyebilirim. E, ama onun dışında da neler yapacağız, ilk anda nelere dikkat etmelisin, neler yapmalısın, tercih sıralarınız önemli mi, bunlarla ilgili konuşacağız artık çünkü yeni bir döneme başlayacaksınız, tercih dönemine ve her zaman söyleriz, tercih dönemi de bu işin en önemli ayaklarından biridir. Masada kazanabiliriz derler ya bazen. Hani dolayısıyla bu tercihlerimiz de bizim için önemli. Kötü bir puan yapmış olsak bile e, yani mümkün olan en doğru tercihi yaparak mümkün olan en iyi, en istediğimiz, daha doğrusu en çok istediğimiz okula da yerleşme şansımız var. Yine bu noktada daha önce de söylediğim E, yerel tercihlerle ilgili de bazı detayları konuşacağız bu videoda. Dolayısıyla dolu dolu bir içerikle karşınızdayım yeniden. Peki hadi başlayalım o zaman. Heyecanlıyız öncelikle, değil mi? Yarın sonuçlarımız açıklanacak. Yani ne yaptık, e, nasıl bir şey gelecek, yüzdeliklerimiz, puanlarımız vesaire hepsini yarın artık göreceğiz, öğreneceğiz, tamam mı? Şimdi öncelikle şundan bir bahsedelim. otuz Haziran, yani şu ana kadar e, aksi bir durum belirtilmedi. otuz Haziran yani yarın e, açıklanacak sonuçlarımız ve E, karşımıza ne çıkacak ona bir bakalım. Öncelikle sabah saatlerinde açıklanır. Yani genel anlamıyla saat dokuzdan ya da saat ondan sonra beklemeye başlayın, onu söyleyebilirim. Bazı yıllar gecikip saat üçe dörde e, bulduğu da olmuştu ama zannetmiyorum bu sefer gecikme olmayacaktır. Artık sistem oturdu. Saat dokuzdan sonra, hatta ondan sonra muhtemelen e, biz sonuçlarımızı görebileceğiz. Nerede? Milli Eğitim'in sayfasında göreceğiz ki zaten sonuçlar açıklandığında yine biz e, bu video, e, daha doğrusu bu kanalda bir video ile size duyuracağız. O videonun altına linkleri paylaşacağız. Hatta o videonun altında, yani yarın e, paylaşacağımız videonun altında yorumlar yağacak, dökülecek. Sonuçlarınızı orada göreceğiz. Tüm Türkiye'den, her yerinden, her kesiminden herkes ne yaptığını, ne bekleyip ne bulduğunu yazacak, paylaşacağız. Ve şöyle genel bir e, havayı da öğrenmiş olacağız aslında. Çünkü oradan sonra da dediğim gibi yeni bir dönem başlayacak. Tercih dönemi. Bunlar hakkında da artık düşünmeye başlayacağız. Yani bizim için yeni bir dönem başlıyor açıkçası. Şimdi neler göreceksiniz? Birincisi dediğim gibi, e, evet hemen şunu bir ayarlayalım. Birincisi dediğim gibi merkez sınav puanımızı göreceğiz. E, ardından tabii ki de puan her zaman söylüyoruz bizim için hiç önemli değil. E, bu sadece Milli Eğitim'in bizi sıralaması için kullandığı bir araç. Yani puan çok önemli olmayacak. Esas önemli nokta yüzdelik dilimimiz. Orada da iki parça göreceksin. Bir, genel yüzdelik, iki, il yüzdelik dilimini göreceksin. Bir kere şunu söyleyelim, biz nereye bakacağız? Genel yüzdeliğe bakacağız. Peki il yüzdelik niye yayınlanıyor hocam? Şu yüzden yayınlanıyor. Hani e, özellikle de bazı küçük illerde E, atıyorum bir tane okul var, Varsayalım o şekilde olsun. Şimdi sen genel anlamda yüzdelik, yani genel Türkiye sıralamasında çok e, düşük bir yüzdelik almış olabilirsin. Atıyorum yüzde on beşlerdesin. Ama senin ilin küçük ve senin ilinde senden daha başarılı başka öğrenci olmayabilir. Dolayısıyla da sen o ildeki o okula sen gideceksindir. Yani netice olarak, yani daha doğrusu gitmeyi düşünebilirsin. Sen çünkü ilinde çok başarılı olmuşsun. Yani senin ilin X ili e, o bu sene başarısız olmuş. Yani diğer bütün öğrenciler tökezlemiş. Sen çok iyi olmuşsun. Bu yüzden il yüzdelik dilimleri paylaşılıyor. Bunu görebilmemiz için. Anlatabildim mi? Yani dediğim gibi genel yüzdelik bizim esas bakacağımız şey. Milli Eğitim'in verdiği, bize verdiği verilerde önceki yıllardaki okullarda hani yüzdelik yazıyor ya, o yüzdelikler de genel yüzdelik dilimidir. İl yüzdelik sadece senin yorum yapman için paylaşılıyor. Bunu anlatabilmişimdir umarım. Sen ilinde belki de Türkiye geneline göre çok iyi bir başarı. Yani şöyle düşünün. Türkiye'de yüzüncü oldun ama ilde birinci oldun. Ne olur? O ilde sen ne istiyorsun o olur gibi düşünebilirsin. Tabii diğer illerden e, o okula talep olmayacağını varsayarsak. Bunu anlattık. Şimdi dediğim gibi genel yüzdeliğe bakacağız. İl yüzdeliğe de yorumlama kısmında bakacağız. Onun tercihler açıklansın, sonuçlar açıklansın. Ee, bu sonuçlara göre zaten bizler size nasıl yorumlamanız gerektiğini daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Ondan sonra dikkat etmen gereken en önemli noktalardan biri aslında doğru yanlışların. Dolayısıyla bugünden itibaren al L G S kitapçığını koy önüne, üstüne de yaz hangi dersten ne yapmışsın doğru yanlışlarını. O e, güne bir geri dönün yani ve karşılaştırma yapın. Tamam mı? Hani yayınlanan sonuçlarla. bir, iki, üç hatalar bunlar normaldir. Çok bariz bir hata varsa o noktada tabii ki de bir şikayet süreci, daha doğrusu özür dilerim, itiraz süreci başlatılabiliyor. Bunu deneyebilirsiniz. Yani bu çok milyonda bir görülen bir ihtimaldir. Onu da söylemiş olayım. Çünkü bu sistem e, yıllardır yapılan, oturmuş bir sistemdir. Hata yapma olasılığı çok çok düşük. Bu yüzden de önce e, iğneyi kendimize batıracağız. Dolayısıyla da o kontrollerinizi bir yapın. Absürt bir e, yanılsama yoksa bil ki senden dolayı birkaç kayma yaşanmış olabilir. Tam iyi kodlamamış olabilirsin, karalamamış olabilirsin vesaire. Bu gibi durumlardan dolayı bir iki hata normal kabul edeceğiz. Ondan sonra doğru yanlışlarımızı kontrol ettik. Aynı gün yine yarından bahsediyorum. Bize bir de tercih kılavuzu yayınlayacak Milli Eğitim. Yani puanlarımızı alacağız. Tamam, o zaten bir sonuç ekranı. Orada bir şey yazmayacak. Esas mevzu tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra başlayacak. Ne demek bu tercih kılavuzu? Şimdi bu kılavuzda birinci önemli olan nokta tarihler, yani takvim. Tercihlerimiz ne zaman başlayacak? Öncelikle işte özel öğretim okullarına, yani özel okullara kayıtlar başlayacak. İşte onlar muhtemelen hemen başlar pazartesiden itibaren. E ondan sonra esas işte nitelikli liselere başvurular, tercihler ne zaman başlayacak? Bunları bir takip edeceğiz. Takvime bir bakacağız. Daha önce de söylediğim gibi bayram e, olması sebebiyle, ki biliyorsunuz bayram da uzatıldı. E, dolayısıyla bu noktada ciddi bir e, kayma yaşanabilir tercihlerde. Ya uzatacaklar Ya da çok daralabilir. Bunu da söyleyeyim bak, hani hemen bayramdan önce bitsin işte deyip sekiz Temmuz'a kadar bu işi hızlandırmak da istiyor olabilirler. Bilmiyorum. Öyle olacağını zannetmiyorum bu arada. Muhtemelen kayacak bayramdan sonraya. Bu size ne doğuracak? Ee, güzel bir avantaj aslında. Okulları araştırmanız için ekstra bir süre demek. Dolayısıyla hani belki biraz stresi uzayacak ama yapacak bir şey yok. Çünkü esas mevzu budur aslında, tercih sonuçlarıdır. Şimdi bu puanları alacağız ama bunlar şu an için çok da bir şey ifade etmeyecek. Mevzu senin hangi istediğin okulu kazanıp kazanamayacağın, hangi okulu kazandığın. Dolayısıyla bunun sonucunu beklemek daha heyecanlı olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Dolayısıyla o muhtemelen uzayacaktır. Bayramdan sonrasına oraya bir bakacağız, kontrol edeceğiz, takvimi inceleyeceğiz. Ardından yine bu tercih kılavuzunda bize e, okulların puanları verilecek ama şu an o okulların puanlarını biliyoruz gençler. Bakın daha önce bir önceki tercih videoma bakacak olursanız otuz Haziran'dan sonrasını adım adım anlatıyorum şeklindeki bir e, videomuz vardı. Onu mutlaka izleyin. Orada e, zaten okulların puanı hazır, yazılı. Neden? Çünkü bizler bu sene nasıl tercih yapacağız biliyor musunuz? Önceki yılın puanlarına göre. Yani şunu bekleyenler var hala, onu görüyorum. Bu yıl Milli Eğitim bize yeni puanlar açıklayacak, yeni yüzdelikler. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Milli Eğitim size önceki yılın bilgilerini verecek. iki bin yirmi birde atıyorum X Anadolu Lisesi'ne yerleşen öğrencilerin bilgilerini verecek ama bunlar zaten var. Dolayısıyla bunlara şimdiden de bakabilirsiniz, bakabilirdiniz ya da. Ee, Burada sadece değişecek olan şey şu olabilir, olacaktır muhtemelen bazı okullarımızda kontenjanlar. Bunlar değişebilir ki değişen e, olduğunu biliyoruz. Onları bir inceleyeceğiz zaten. Dediğim gibi İstanbul'dan daha önce iki okulu söylemiştim. E, bir okulumuz otuz kontenjan azalttı, bir okulumuz arttırdı vesaire. Bunlar tabii ki de Milli Eğitim yayınlandıktan sonra resmi bir halde netleşecek, önümüze gelecek ve göreceğiz. Benim ilimde ya da benim istediğim okulda kontenjan artışı var mı yok mu? Bundan da öte şöyle de bir şey var bakın. Atıyorum İzmir'den bir örnek vereyim, sallayalım. Şimdi İzmir Fen Lisesi değil mi? En çok rağbet gören okul, tamam. Ee, oradaki kontenjan artışı gençler, artışı ya da azalışı, o da önemli değil. Alttaki okulları da, yani İzmir Fen'in dışındaki okulları da etkiler. Neden? Çünkü İzmir'deki öğrenciler İzmir Fen'i istiyor. Eğer orası kontenjan artırıyorsa daha fazla öğrenci oraya girecek ve alttaki okulların da e, ben, puanı düşecek diyelim, hani sizin anlayacağınız tabirle. Yani alttaki okullara belki senin girme şansın artacak. Yani aşağıdan yukarıya bir kayma yaşanabilir. Tam tersi. O en üstteki okullar kontenjan azaltırlarsa da bu sefer ne olacak? İyi öğrencilerin aşağıya kayma durumu gerçekleşecek. Dolayısıyla biz kontenjana bakarken sadece istediğimiz okula değil, e, ilimizde, yani bu çevrede tercih edilebilecek diğer okulları da kontrol edeceğiz. Yani böyle bir geniş yelpazede inceleme yapacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi bu noktada bana çokça sorulan sorulardan birini de yine not aldım. Tercih sırası önemli mi? Hocam biz merkezi tercih yapacağız. Benim puanım çok yüksek ama hani ilk üç tercihte uçtum.
Dördüncüye yazdım esas girmem gereken ya da girmek istediğim okulun vesaire. Şimdi burada benim dördüncü yazmam bana bir dezavantaj sağlar mı? Cevap veriyorum hayır. Çünkü gençler sistem şöyle çalışıyor. Şimdi bir milyon öğrenci girdi. Milli Eğitim alıyor bunları, puanlarıyla sıralıyor. Sonra birinci kişi gelsin diyor. Birinci kişinin tercihini açıyor, bakıyor. Yani bunu tabii e, hızlı iş, işleyen bir sistem de siz anlamanız için çok yavaş bir şekilde ve e, abartarak anlatacağım. Birinci arkadaşı alıyor. Türkiye'deki birinci olmuş kişi. Onun tercihlerine bakıyor. Birinci nereyi istemiş? Tamam, bu oraya gidebilir diyor. Tamam, kontenjanım var. O istediği okulda kontenjan var, gitsin. Mesela sen yedi bin beş yüz kırk ikinci oldun. Sana sıra geldi. yedi bin beş yüz kırk ikinci öğrenci gelsin buraya, tamam mı? Geldi, tercihlerine bakıyor. Ben bu öğrenci, şimdi sıra sende. Sen yerleştirileceksin. Birinci sırasında hangi okulu yazmış? İşte X Anadolu Lisesi. Ben bunu buraya yerleştirebilir miyim? Hayır. Çünkü oranın kontenjanı dolmuş. Geçiyorum ikinciye diyor. Milli Eğitim'in konuşmasını anlatıyorum şu an. İkinci sırasında B Anadolu Lisesi'ni istemiş. Burada bakıyoruz, var mı yer? Hani kontenjan doldu mu? Öncekiler doldurdu mu? Ee, doldurdu. O zaman üçüncüye geçiyor gibi. Üçüncüde ama mesela istediğin yer açık, tamam diyor, gidebilirsin. Yani sistem şuna bakmıyor. Ya bu birinci sıraya bu okulu yazmış. Ben bunu buraya göndereyim. Bu burayı çok istiyor gibi bir durum söz konusu değil. Tercih sıranızın hiçbir önemi yok. Onu söyleyeyim. Şöyle önemi var. Ölü tercih yapmayın. Bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Senin puanından çok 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 düşük okulları hemen ilk sıraya yazarsan bu sefer sen o ilk sıradakine hemen yerleşirsin. Çünkü sen zaten çok düşük puanlı bir okulu yazmışsın. Hemen sistem seni oraya gönderir. Şunu demez bakın sistem. Ya bu çocuğun puanı iyi. Gitmiş oraya da kötü puanlı bir okul yazmış. Dur ben bunun ikinci, üçüncü tercihine de bakayım. Böyle bir şey yok. Bunu demez. Dolayısıyla sen çok dikkatli bir şekilde yerleştireceksin tercihlerini. Tamam. Bu senin için önemli. Yoksa Milli Eğitim için hiçbir önemi yok bu tercih sırasının, avantajı ya da dezavantajı yok, altını çizdim. Şimdi yerel tercihlerle ilgili de birkaç detayı hemen anlatıp videoyu noktalayacağım. Şimdi gençler, yerel tercih öncelikle herkesin yapmak zorunda olduğu bir tercih. Herkes yapacak. L G S birincisi dahi o yerel tercihleri dolduracak. Sistem çünkü akmıyor. Orayı doldurmadan ikinci tercihe geçemiyorsun. Tamam. Böyle bir yani kilit durum var. Yerel tercih yapmak zorundasınız. Şimdi bu yerel tercihte de püf noktaları söylüyorum. Puanı ne kadar iyi olursa olsun bakın yerel tercihlerde de e, kalabilirsiniz. Yani ortalarda olan, puanı muallakta olan arkadaşlar özellikle çok dikkatli dinlesin. beş tercih hakkınız var. Geçen yıl öyleydi. Bu sene değişirse yine e, yarın bunu biz size açıklayacağız. Değişiklikleri zaten varsa tercih kılavuzu yayınlansın. Biz size yine anlayacağınız dilden en doğru şekilde bakın, en detaylı şekilde aktaracağız. Hiç sıkıntı yapmayın, o iş bizde. Şimdi yerel tercihte geçen sene olduğu gibi yine devam edecektir. beş tercih hakkım var. İlk üçüne Kayıt alanında bulunan okulları yazmak zorundasın. Yani çevrendeki, sana en yakını. Zaten sistem sana bunu gösterecek. Yeşil renkli olan okullar. Tamam, okulun adı yeşil olacak. Bunu diyecek, yazabilirsin. Senin kayıt alanında ilk üç tercihe bunu yazmak zorundasın. Diğer iki tercihi ister doldur ister doldurma. Diğer iki tercihi istediğin yerden doldurabilirsin artık. Ama ilk üç zorunlu kayıt alanı. Tamam. Bir kere burayı e, netleşelim, anlaşalım. Bir de şu var, tür, okul türü. Mesela ben istediğimi yazarım diyemiyorsunuz. beş tercihe de Anadolu Lisesi yazabilir miyim? Cevap veriyorum. Hayır. Tamam. Mevzu şöyle. Sistem diyor ki e, aynı okul türünden en fazla üç tane yazabilirsin. Mesela Anadolu Lisesi mi istiyorsun? bir, iki, üç Anadolu Lisesi yazabilirsin. Dördüncüye yazamazsın. Dördüncüde artık başka tür bir okul yazmalısın. Geçen yıl böyleydi. Bu yıl değiştirirler mi bakacağız. Değiştireceklerini zannetmiyorum. Ama dediğim gibi değişiklik olursa bizler size yine o haberleri vereceğiz. Ama değişeceğini dediğim gibi zannetmiyorum. Şimdi mevzumuz bu. Yerel tercih detayları bunlar. Ee, daha da detaya gireceğim. Tercih kılavuzunu bekliyorum. Şimdiden çok da e, farazi konuşmayalım. Nakillerle ilgili de bir durum var. Şimdi mesela siz yerleştiyseniz eğer, yine yerel tercihe bağlayacağım olayı. Bir okula yerleştin. Şimdi tercih yaptın. Tercihler açıklandı. yirmi Temmuz'da salladım. yirmi Temmuz'da açıklandı, yerleştin. Nakil istiyorsun. Beğenmedin ya, birkaç tık üst okula gitmek istiyorsun ya da başka bir okula istiyorsun. Tamam. Şimdi sistem o zaman sen yerleştiğin için, ben seni diyor zaten yerleştirmişim bir okula. Yerel tercih yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Herhangi bir okula yerleşenler nakil döneminde herhangi bir yerel tercih yapmak zorunluluğu yok. Direkt istediğini yapabiliyorsun. İster ha ister yerel de yapabilirsin. İstersen merkezi de, direkt merkezi de yapabilirsin. Mesela işte tercih yaptın, yerelde kaldın. Hani puanın muallakta böyle ortalarda, merkezi yerleşemedin ve yerel tercih oldu. Ama sen illa da merkezi bir okul istiyorsun. Tamam. Tekrar nakil döneminde yerel tercih yapmadan direkt e, merkezi sistem, e, merkezi liselere, merkezi puanla alan liselere tercih yapabiliyorsunuz. Tamam. Nakillerle ilgili de böyle bir olayımız var. Detayları çok. Her zaman söylüyorum ya, inanılmaz karışık bir sistem gerçekten. E, dolayısıyla bu tarz videolar bu dönemde çok fazla ihtiyacınız olacak videolar. Bu yüzden de bence takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, hem yeni gelen değişiklikler olursa bunları sizlere aktaracağız. Hem de tabii ki de tüm detayları yine örneklerle beraber de anlatmaya çalışacağız. Niye bilmiyorum. Bence dünyadaki en zor yerleştirme sisteminden birine sahibiz. Yani böyle yereldi, merkeziydi, yerelin işte kırmızı, yeşil, mavi okulu var bilmem ne. Ya tüm okullar olsa şöyle puanlı değil mi? Sıralansak herkes yapsa istediği şekilde. Önceki gibi yani aslında önceki sistem gibi. Ama e, böyle biraz tercih döneminde yorulacağız. Açıkça söylemek gerekirse. Notlarınızı alın. E, dikkatli dinleyin. Bu videolar gerçekten sizin için çok önemli olacak. Haberiniz olsun. Peki bu videoluk burada bırakıyorum. Yarın açıklanıyor. Heyecanlıyız. Gerçekten sizler kadar heyecanlıyım. Ne yaptınız? Nerelere yerleşeceksiniz? Merak ediyorum.
Yarın dediğim gibi videomuz yayınlandığında herkesi burada göreceğim ve yorumlarda akacağız. Çökeceğiz yorumlara. Nereyi, nasıl bir puan e, aldığınızı yazacaksınız. İşte e, şöyle şöyle netler yaptım. Matematiğim, Türkçem şöyle. Puanım bu geldi. Genel yüzdelik bu, il yüzdelik bu. Tabii ilinizi de yazarsanız ona göre bir değerlendirme de yapabiliriz. Oradaki yorumlar gerçekten e, fikir verici oluyor gençler. Bunu size söyleyebilirim. Dolayısıyla siz de paylaşın. Paylaşanları da mutlaka okuyun. Tamam. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ki zaten yarın görüşeceğiz. Ve matematikle kalın diyorum ama tabii ki de e, kesinlikle ne çıkarsa çıksın kazanan her zaman siz olacaksınız. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla beklediğin gibi gelmezse de üzülmüyorsun. Beklediğinden çok iyi gelirse de yine erken sevinmiyoruz. Bir tercih sonuçlarını bekleyeceğiz. Tamam. Hadi hoşça kalın.